Herkese merhaba, ben FakeDead ve Snapshot tanıtım videosuna hoş geldiniz. Her şeyden önce iki gündür video yükleyemiyordum. Fakat her gün, her hafta beş tane video yüklüyorum. Dolayısıyla bu cumartesi pazar video gelecek. Kanalımıza bakın. Video yükleyemememin nedeni yoğundum. Yükleyemedim, zamanım olmadı. Fakat cumartesi pazar yükleyeceğim bu eksiği kapatmak için. Her neyse, her şeyden önce bu snapshot'ta artık sesler değişti. Bir sürü ses değişti ve artık her şey olması gerektiği gibi. Gerçekten. Hemen dinleyelim sesleri. Bakın. Sesler, yürürken çıkan sesler eskisinden çok daha az. Çok zor duyuluyor ki eskiden çok fazlaydı ses. Özellikle çimende yürüme sesi çok daha mantıklı olmuş. Duyabiliyorsunuzdur umarım. Başlıyorum. Size çok geliyorsa da benim ayarlarımdan, çünkü çok fazla açtım sesi. Başlamadan önce ses testi yapmadım. Oyuna girince anlarsınız. Sesi gerçekten çok az. Bir de bir de kumda yeni şeyler var, sesler var. Tabii ki suya girince, suya doğru atlayınca ve suda yüzerken yeni çıkan sesler var. Onlar daha sesli olması gerektiği gibi. Çok gerçekçi sesler. Ve tabii ki taşta yürüme var ve soul sand'de yürüme var. Onları da göstereceğiz. Sadece yürüme değil, koyma sesleri de değişti. Bakın. Böyle ve çimen. Bu yeni çimen sesini sevdim. Eskisinin sesi gerçekten çok kötüydü. Özellikle toprak koyma sesi işte. Çimen koyamıyoruz da normal survival'da. Eğer özellikle bir kazmamız yoksa. Bakın bunda ses değişmiş. Çok daha değişik bir ses. Her neyse, sonuçta çok daha iyi olmuş ses. Yani bundan yüzde yüz eminim. Artık kulak ağrıtmıyor. Yürürken yürüdüğümde çıkan sesi bile zar zor algılıyorum. Ve ineklerin sesi de değişti. Ayrıca zombilerin. İnekler ve zombiler gerçekten çok baş ağrıtıcıydı. Bir bakalım buralarda bir yerde doğal bir inek bulabilecek miyim? Büyük ihtimalle hayır. Hemen şuradan alalım o zaman. Evet. Bir kere böğürse bir. Ses duydunuz mu? Nefes falan alıyor. Puh diye ses çıkıyor. Her neyse, çok daha iyi. Sesler müthiş. Baş ağrıtmayan sesler artık hepsi. Eskiden inekler nasıl böğürürdü ve başımızı ağrıtırdı. Ha, ne güzel zamanlardı. Ve Farkında mısınız bilmiyorum ama bir nokta dört yeniliği, yani şu anda bir nokta dörde gelecek şeylere bakıyoruz zaten. Bir Cadılar Bayramı yeniliği olacak. Yani genellikle Cadılar Bayramı ile ilgili şeyler. Tabi bunun bizimle pek ilgisi yok fakat aşağı yukarı ne yenilikler geleceğini tabii ki tahmin edebiliyoruz. Yani, e, cadı eklendi, yarasa eklendi. Daha çok böyle korkunç şeyler diyelim. Öyle şeyler planlanıyor. Ve şimdi ben de size onları göstereceğim. Daha güzel yeniliklere geçelim. Öncelikle oyunumun sesini kapatacağım. Daha sonra size yeniliği söyleyeceğim. Oyuna pasif bir canavar eklendi. Pasif ne demek? Size saldırmayacak demek. Ve bu normal dünyada, yani Nether'da değil veya End'de değil, normal bizim dünyamızda uçabilen ilk canavar. Evet, uçabiliyor. Ve hayır, kuş değil. Çok daha havalı bir şey. Yarasa. Ve bu yarasalar yer altında bulunabilir. Sabahları uyurlar. Ee, mağaranın tavanına asılıp birazdan bakacağız nasıl olduklarına. Yanına yaklaşınca uçmaya başlarlar. Şimdilik bir şey düşürmüyorlar bildiğim kadarıyla, fakat sonradan mutlaka bir işe yarayacaklardır. Ve <laughs> eğer uzun zamandır oynuyorsanız siz de bunların dünyadaki ilk uçan canavar olmadıklarını bilirsiniz. Eskiden squidler de uçardı serverlarda. Her neyse. Mağaraya bir bakalım, doğal olarak bir tane bulabilecek miyiz? Hala ışık bug'ları var. Aha! Yarasa. Gerçekten doğal bir tane buldum. Demek o kadar zor doğmuyorlar. Bakalım hemen, biraz önce uçuyordu. Nereye gittin? Yani mağarada gezerken bir anda önünüzde bir şey uçmaya başlarsa. Heh, bakın. Ben yanına gidince muhtemelen uçmaya başlayacak ama bakın şurada tepe taklak duruyor. Evet, bakın uçtu gidiyor. İşte oldukça güzel yapılmış, kanatları, uçma şekli falan gerçekçi duruyor diyebiliriz. Umarım ışıklı bir yere konar da inceleyebilirim. Evet, şurada da var. Yani gözlemlerim sonucunda oldukça sık bulunan bir şey diyebilirim. Animasyon falan çok güzel yapılmış ve zaten uçan bir canavar gerekiyordu. Yan. Ayrıca Flint and Steel'in sesi falan da değişti fakat seslerden daha çok dikkat etmem gereken yenilikler var. Ve gözlemlerimiz sonucunda mağaralarda gezerken bunlara sık sık rastlayacağımızı anladık. Evet. Çok güzeller. Bir de dışarıda canlandırmayı deneyelim isterseniz. Merhaba yarasa. Tabii ki bunları eğer bulamazsanız canlandırma şeyi var. Tek yapmanız gereken bat ve onun canlandırma şeyi çıkar. Geceleri aktif oluyorlarmış yazana göre. Yani bir yere konmayacaklar sanırım. Hemen ben gece yapayım. Gecenin ilerleyen saatleri.
Tamam. Şimdi aktif oluyorlar. Ve şimdi eğer ben game modumu değiştirirsem bildiğim kadarıyla bana saldırmazlar. Ama ben onları vurabilirim. Fakat çok hareketliler, vurmak oldukça zor bu yarasalara. Geceleri aktif hareket ediyorlar. Yani konmazlar. Evet, temel olarak böyle yarasalar. Güzel uçan bir yaratık görmek gerçekten çok hoş Minecraft'ta. Gerekliydi. Ve şimdi şuna bakın. Kafasında şapka olan bir villager gibi gözüküyor değil mi? Hayır. Bu bir büyücü. Size bir sürü iksir atar. Ve canı azalınca can iksiri içer. Sizinle savaşır. Size zarar veren iksirler atar. Size zehirleyen iksirler atar. Ve sakın unutmayın, fırlatılabilen iksirler atıyor. Yani attığı iksirler kendine de işleyebilir, etrafındaki yaratıklara da. Bununla bir savaşmak istiyorum. Elmas kılıç ve elmas zırh seti alacağım. Biraz abartı olabilir. Ama kreatif moddayım ve bunun yararlarını sonuna kadar kullanacağım. Ve ayrıca bu Witch adı, yani cadı, erkek olsa da, ee, evet, ve bu uzaktan vurabilen ikinci canavar diyebiliriz. Tabi Ghast var, Blaze var, normal dünyadakilerden bahsediyorum. Bizim dünyamızda doğabilen ve uzaktan vurabilen ikinci canavar oluyor bildiğim kadarıyla. Her neyse. Hemen canlandırıp savaşmaya başlayalım. Bakın bana bir tane zehir attı. Şimdi onu ha, kolaylıkla öldürdüm. Ha, güçlü bir şey bekliyordum açıkçası. Biraz fazla abartı yaptım. Neyse, bir tane daha canlandıralım bir. Bu şimdilik doğmuyor diye biliyorum. Herhangi bir yerde bunun doğduğunu göremezsiniz. Ee, bir kere vurayım. Bakalım can iksiri içecek mi? Evet. Burnunu kaldırıp can iksiri içiyor. Bir kere daha vurayım. Bir dakika. Bir burnunu kaldırsın. Evet, burnunu kaldırıyor. Ağzını görebilirsem çok iyi olur. Ağzını gördüm biraz önce. Hep villager'ların ağzını görmek istemişimdir. Ve burnu oynuyor fark ettiyseniz. Çok güzel bir burun animasyonun var. Evet. Bu da böyle. Ve sizi uyarmam gereken bir şey var. Şimdi okudum yenilikler listesinde. Bu atılabilen bütün iksirlere karşı dayanıklıymış. Biraz önce öldürdüğümüz cadı. Yani kendi attıklarını işleyeceğini sanmıyorum. Ayrıca geçen snapshot tanıtımlarımızı izlemediyseniz izleyin. Beacon'ın görünüşü değişti. Yani bu. Ortasındaki sarı şeye hep bayılırdım. Artık yok. Fakat olacağını düşünüyorum. Tabi gerekli yere koyunca onu. Hemen biraz iron alalım. Tabii ki böyle yazınca çıkmaz. Böyle yazılacak.
Tamam. üç çarpı üçlük bir alan yapıyoruz. Bunları önceki tanıtımlarımızı izlediyseniz biliyor olmanız lazım. Bunu buraya koyunca şimdi bir ışık. Oo, evet. Işık efekti mükemmel olmuş. Sıradan bir ışık yerine böyle dönen bir şey. Vay canına. Vay canına, çok daha iyi güzel görünüyor. Hem de küçülüp geri büyüyor. Bakın uzaktan bakınca. Evet. Çok güzel. Sadece rengi değişebilir. Emin değilim. Ve geri kalan her şey aynı. Eskisini de anlattık. Demek ki artık böyleymiş. Peki bir şey daha denemek istiyorum. Işığın rengi falan değişiyor mu? Bu bizim yaptığımız alanı genişletince. Ve burayı bildiğim kadarıyla istediğiniz blok yapabilirsiniz. Yani yarısı demir, yarısı altın blok olabilir. Emerald blok olabilir. Sizde hangisi bolsa. Tabii normal survival'da bunu yapıyorsanız büyük ihtimalle <laughs> hepsi demir olacak. Çünkü en bol şey demirdir. Bekliyoruz. Ha. Rengi değişmiyor ama değişse çok daha mantıklı olurdu anlama açısından. Her neyse, bu da böyle değişti. Şimdi yeni seslere göz atmak istiyorum. Özellikle zombi sesini merak ediyorum. O da sessiz oldu mu? Gece anırmalarını hala duyacak mıyız? Bundan önceki snapshot'ta yemeklerin etrafındaki siyah çizgiyi kaldırdılar. Bu yüzden çok daha değişik duruyor yemekler. Fakat ben şimdiki snapshot'ı snapshot'ı anlatmalıyım. Öncekini değil. Dikkatim dağılmamalı. Turta da var artık. Bilmeyenlere sesleniyorum. Çok lezzetli. Ve artık kendinize balkabağı tarlası yapmanız bir işe yarayacak yani. Onlarla da yemek yapılabiliyor. Evet. Şimdi hemen birkaç tane zombi canlandıralım. <clears throat> Neden beş tane aldıysam nasıl olsa. Time set on beş bin. Creative'deyim. Şimdi oyunumun sesini açıp zombinin sesine bakmak istiyorum. Evet. Hazır mısınız? Hmm. Değişme yok gibi. Bir şey söyle. Hmm. Zombide değişme göremiyorum. O zaman iskelete bakalım. Hah, ok sesleri değişmiş. Bakın. Biraz önce daha değişik bir ses çıktı, evet. Değişme var gibi. Ve yenilikler listesinde zombilerde de değişme olduğu yazıyor seslerinde. Tam anlayamadım. Bana her şeyler aynı göründü. Her neyse, sesler zaten o kadar önemli değil sizin için. Benim tek sevindiğim şu dört koyma sesinin değişmesi. Özellikle o çok fazla gürültü yapıyordu. Ve yürürken çıkardığım sesin değişmesi. O da fazla abartıydı. Ve tabii ki mağaralarda uçuşan <laughs> yarasalar. Şunlara bakın. Mağaralarda çok sık göreceğiz eğer doğum oranları azaltılmazsa. Öldürünce bir şey çıkıyor mu diye bakalım ama Wix'den aldığım bilgilerle hayır.
Ee, sanırım öldürdüm bile. Ve bir şey çıkmadı. Her neyse. Evet, öldürünce hiçbir şey çıkmıyor. Yeni bir ses daha var. Level atlayınca çıkan bir ses. Ona da hemen bakacağız. Şimdi game modumu değiştiriyorum. Game modumu değiştirdim. Umarım şeylerle ilgili güzel bir şey yaparlar. Şu yarasalarla ilgili. Uçan ilk canavar. Güzel bir şeyler olmalı. Şimdi level atladığımda güzel bir ses duyacağız. Güzel bir ses efekti. İskelet öldürsem çok daha mantıklı domuz yerine. Duydunuz, duydunuz mu? Duydunuz mu diyordum. Sanki e, bilmiyorum nasıl tarif edileceğini sesin ama duydunuz. Oldukça güzel bir ses efekti sayılır. Güzel ve iskelete vururken değişik seslerin çıktığını fark etmişsinizdir umarım. Daha değişik ses efektleri çıktı. Şimdi bir de Enderman'e bakacağım. Değişik ses efektleri var mı? Bakalım. Evet, biraz önce değişik bir ses duyduk. Yani çoğu canavarda bütün sesler değişmemiş. Fakat yeni sesler eklenmiş. Mesela iskelete vurulurken ses değişiyor veya zombiye. Zombilerden hangi sesin değiştiğini hala anlayamadım. Kusura bakmayın. Fakat iskeletlere kılıçla vurulunca değiştiğine eminim. Evet, her neyse, unuttuğumuz bir şey var mı diye bakalım ve bunu da burada bitirelim. Evet, öncelikle gravel sesi de eklenmiş. Ve size çok önemli bir yeniliğim var. Artık mağaralarda silverfish taşı olabiliyor. Bu ne demek? Yani şimdi ben bu taşlardan birini kazdığımda içinden silverfish çıkabilir. Evet, artık öyle. Yani eskiden çok uzun süre, gerçekten çok uzun süre silverfish görmek imkansızdı. Fakat artık mağaralarda sık sık karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. O yüzden lütfen dikkatli olun ve unutmayın. Bir silverfish'e vurduğunuzda, yani diyelim ki taşı kazdınız, içinden silverfish çıktı. Eğer ona vurursanız yakınında başka silverfish varsa o da dayanamaz ve çıkıp yanınıza gelir taşından. O yüzden dikkatli olun. Ee, Creative'de kırarsam acaba silverfish çıkar mı içinden? O da güzel bir soru. Sanırım anlamanın tek bir yolu var. Bir tane silverfish canlandırayım. Tam bloğun içine girdi. Şimdi bunu kırarsam çıkmıyor sanırım. Her neyse, yani dikkatli olun diyorum mağaralarda. Başka anlatmam gereken bir yenilik yok gibi. Sizin işinize yarayacak bir yenilik. Gerekli olan her şeyi anlattım. Ee, bugünlük tek video bu olacak. Zaten yeterince uzun oldu. Canlı yayın yapabilirim, onları kaçırmayın. Ve server için uğraşıyoruz, unutmayın. Bakın buraya da yarasalar girmiş. Çok sık doğuyorlar yarasalar, burada da var.
Ve lavda yanmaya bayılıyorlar. Kapatmadan önce suyun ve lavın yeni akış sesleri varmış. Ee, çok zar zor duyabiliyorum. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben duyamıyorum bile diyebilirim. Hafif bir şarıltı geliyor sadece. Her neyse. O zaman izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yardım ettiysem veya videoyu beğendiyseniz lütfen sol alttaki like butonuna basmayı unutmayın. Bana teşekkürünüzü söylemek için. Ve video hakkında yorum yazın lütfen. Yarın görüşmek üzere yeni bir videoyla. Görüşürüz. Ve Snapshot mükemmel. Yarasalar.